Arkadaşlar merhaba. Erken boşalma erkeklerde gerçekten Türkiye'de yaygın gözüken bir durum. Aslında Türkiye'de değil, dünyada da öyle bir durumlar var. Üç erkeğin birinde gözüküyor. Şimdi erken boşalma demek için son üç ayda çoğu ilişkide erken boşalması gerekiyor hastanın. O zaman erken boşalma var diyebiliyoruz. Ve sürenin üç dakikanın altında olması gerekiyor. Bazı hastalarda bu kendini bildi bileli, hocam ben çok erken boşalırım, on saniye on beş saniye boşalırım der. Ee, bir de hastanın erken boşalma demek için düzenli bir partnerinin olması gerekiyor. Ee, ve cinsel ilişkiden kendisini ya da eşinin bu durumdan rahatsız olması gerekiyor. İşte o zaman biz tedaviye başlıyoruz. Hani hasta erken boşalıyordur ama kendisi ve eşi mutluysa çok müdahale etmeyi çok doğru da bulmuyorum arkadaşlar. Ee, erken boşalma e, sebeplerine bakacak olursak, tabii bu bizim toplumda hani mastürbasyon yapmak haram gibi görüldüğü için e, hızlı hızlı gizli gizli ergenlik döneminde yapıldığı için vücutta bir e, reaksiyon oluyor. Ve daha penise dokunur dokunmaz ya da ilişkiye girer girmez on saniye on beş saniye içinde erken boşalma olabiliyor. Yanlış mastürbasyon tekniklerinden olabiliyor bu. Psikolojik faktörler de olabilir. Ya da hastada yorgundur o gün, ilişkiye girmek istemiyordur, vücut erken boşalabilir. Ya da hastada er, sertleşme problemi başlamıştır ama bunu örtbas etmek için vücut erken boşalma e, şeklinde tepki verebiliyor. Üroloji ilgilendiren bir konu da bazen hastada prostatit olabiliyor. Yani prostat iltihaplanabiliyor. Soğuk havalardan ya da e, korunması ilişkiden kaptığı mikroptan dolayı. Bu da erken boşalma yapabilir. Arkadaşlar bunların çözümleri var. Biz burada Androfertil Klinik'te e, hem davranış terapisi olarak e, hastalara e, tedavi yapıyoruz. Gerekirse penis başına dolgu yapıyoruz. E, ve prostatit varsa da onu tedavi ediyoruz. Yani bu olay sizi ya da partnerinizi rahatsız ediyorsa bunun çözümü var. Herkes geçmiş olsun.